Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Songül ablam benim için yaptı.
Ay canımız Songül ablamız bakın Derin için ne yapmış. Hello Kitty'ye benziyor Derin. Çok güzel yapmış, resmine bayıldım. Ona bakarak mı yaptı? Evet. Çok güzel yapmış.
Benimki de mesela çok kötü.
Arkadaşlar dün dedemizle anneannemiz memlekete gitti biliyorsunuz.
Bilmiyorsunuz.
Evet, bugün de bizim ablalarımız var alt kattaki. Derin neredeyse onların elinde büyüdü. Rojbin ablasıyla Songül ablası. Allah razı olsun. Bugün onlar baktı Derin'e. Çok teşekkür ediyoruz onlara. İyi ki varlar. Rabbim hep var etsin inşallah. Ben de bugün Derin ablasıyla falan yesin diye böyle atıştırmalıklar aldım onlara. Abur cuburlar aldım. Şöyle cips aldım. Yine aynı bu cipsten aldım. Süt burgerlerden iki tane aldım böyle çilekli. İki tane çikolatalı aldım. Hangisini yerlerse. Şundan aldım beşli. Metro istemişti Derin. Ondan aldım. Kapımız çaldı sanki.
Evet.
Ben bir kapıya doğru ilerliyorum.
Hayri, sen o gün bir şeyler demiştin ya. Yok şunu yaparım, yok bunu yaparım diye. Ne dedim ki? Hatırlamıyor musun?
<laughs> Ne yiyor benim kızım?
Gel bir de
Çin makarnası yiyor.
Anne sen video mu çekiyorsun?
Şimdi açtım.
Bakayım.
Şimdi açtım bak.
Aa.
Evet, biz bir yandan da çizgi film seyrediyoruz. Bugün Derin normal şey yemek istemedi. Böyle evde vardı Çin makarnamız. Nugget mi diyorlar, bir şey diyorlar ama buna.
Noodle.
Ha, ne?
Noodle.
Tamam. Öyle bir şey ben bilmiyorum. Hatta okuyalım bir saat. Ah, dökecektim az daha. Az daha döküyordum. Salonu temizlemekle uğraşırdım herhalde 2 saat. Neydi? Bir saniye. Şey. Noodle. Noodle. Noodle.
Noodle.
Noodle'mış arkadaşlar. Burada da siz söyleyin. Kısırlık bulgur ıslattım böyle. Birazdan kısır yapacağız. <clears throat> Saat daha 7.
Anneminki çok güzel yapmış.
Çok mu güzel aşkım? Bugün Songül ablası da Derine böyle bir resim yapmış. Çok tatlı. Değil mi? Limon.
Anne.
Limon. Dur açıyorum fişi Derin.
Limon. Bak daha 2 günde nasıl pisletmiş altını. Eşek seni.
Evlat, sen onu yıllar önce
Pasaklı.
Saklayı.
buldun.
Pasaklı kukuli.
Başka şeyler bulmalısın artık.
Çok bağırıyordu. Derin az önce uyuyordu arkadaşlar.
İlk ben akıl.
Acayip bağırıyordu yani.
Saka işte geldi.
Aşkım ben 5:30 falandı geldiğimde.
Adım Hezarfen Ahmet Çelebi.
Ben bu sefer gerçekten uyudum.
Evet anneciğim uyudum biliyorum. Uyudun çok, çok güzel uyuyordun.
Mucitlik isimde değil evlat, zihinde.
Şeyi de oraya bırakmış. Neydi Derin onun adı?
Tabii emek vermeyi de unutmamak lazım.
Tripod. Derin de unuttum.
Tripodu ben toplamadım da buraya.
Sen de başka bir şey bulursun.
Songül ablam topladı buraya.
Ay çok teşekkür ederiz Songül ablamıza.
Buradaki masayı da buraya getirdim.
Evet.
Çok düzenli değil mi Songül ablamız? Sen de onun gibi olsan keşke değil mi Derin? Abur cuburları da burada arkadaşlar. Songül ablası oruç tutuyormuş. O yüzden Songül ablasıyla bugün bir şey yememiş. Herhalde yarın da yemeyecek. Artık Ramazan'dan sonra yersiniz. Çok az kaldı zaten.
Yarın al. Rolbin ablam yemeği.
Örneğin ben insanla kuş arasında bağlantı ve uçtum.
Evet, yarın Rojbin ablan oruçlu değil mi? Bu süs de burada kaldı arkadaşlar.
Ya anne koparıyor.
Yok koparmıyorum be, heyecan yapma. Derin'in doğum gününde alıp takmıştık. Burada kaldı böyle. Oh oh, Nadalı nasıl yiyor, nasıl yiyor, nasıl yiyor benim kızım. Annesi ölsün, gebersin.
Anne.
Efendim canım yavrum.
Songül ablam bugün koparayım onu dedi. Sakın hayır dedim.
Bir şey olmaz, koparsa da çok önemli değil.
Hayır, doğum günü şeydeki doğum günümde de kalmaz.
Neydi ki doğum gününde? Seneye mi?
Seneye doğum günümde de kalmaz bu.
Kızım bir sene var. Ben bir sene sonra zaten böyle bir şey istemiyorum. Sana seneye doğum gününde Elsa'lı bir paket alacağım.
Yani bunları yapabileceğimize emin misin?
Böyle Elsa süsleri olacak. Ya. Bu sefer yetiştiremedik. Bir de bu durumlardan dolayı aslında ben aldım da işte bu kotondaki kargon gibi geç kaldı. Geç kalınca ben de dedim ki o zaman iptal edin. Paramı geri gönderin dedim. Doğum gününe yetişmeyecekti. Çünkü 1 Mayıs'ta gelecekti. 1 Mayıs'ta da bizim işimize yaramaz. Senin doğum günün 30 Nisan.
Yürüdünüz, çok yoruldunuz ve oturmak istiyorsunuz.
O yüzden ben de şey yaptım. İptal ettim aşkım. Gittik babayla bunları bulabildik. Bunları aldık.
Sıkıntı değil.
Ama seneye daha güzel bir doğum günü yapacağım sana. Yine böyle Elsa'lı bir pasta yaptıracağım.
Vallahi alt kattaki komşum diye demiyorum. Derine bakıyorlar diye de demiyorum ama vallahi Şükriye abla çok şanslı. Çünkü kızları çok akıllı.
100 yılın icadı olacak.
Değil mi Derin?
Şimdiye kadar bu kimsenin aklına gelmedi.
İnşallah Derin de Songül ablası gibi falan çok akıllı olur.
Gördüğünüzde çok şaşıracaksınız.
Zaten Derin tam bir Songül aşığı. Bugün muhtemelen dünyanın en mutlu insanı olmuştur. Çünkü neden diyeceksiniz? Günde beni 10 kere arayan kız, görüntülü arayan kız bugün aramadı. Aradım açmadı.
Anneniz acil bir şey almanızı istedi.
Değil mi?
İşte o zaman patenli robot devreye giriyor.
Oh.
Robotun önündeki cebe siparişi yazıp koyuyorsunuz.
Sonra da robotu kuruyorsunuz. Bu robotu bakkala gitmeye ayarladık.
Bu bitti. Bunu daha yiyor.
Daha bunun suyunu içeceğim ben.
Bunun için kumanda yaptık. Daha üzerinde çalışıyoruz.
Anne, tırnağını yeme.
Tırnağımı yemedim anneciğim. Bak tırnağım uzun.
Durduramıyorum. Olmuyor.
Hayri, kumandayı kapat. O zaman durur belki.
Kapatma düğmesi yok ki.
Şimdi o da oradan gelecek, aynı yol.
Oh.
İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Ah, iyiyim iyiyim.
Hayri abi, kafandaki şey ne?
Vantilatörlü şapka.
Çok akıllıca.
Akıllıca mı? Beğendiniz mi?
Çok iyi düşünmüşsünüz. Bundan ben de istiyorum bir tane. Bana da yapar mısınız?
Bana da, bana da.
Ne demek? İsteyin yeter. İtinayla icat yapılır. Muhteşem mucitler. Kamil ve Hayri.
Önce onun adı ne?
Nanakta bunları ver. Ah.
Ah, sıcak havalarda bu çok iyi oldu. Müthiş ferahlatıyor.
Evet arkadaşlar, Derin'in kıyafetlerini makineye attım. Onlar yıkanıyor. Bu arada bugün hava acayip serin.
Ha,
Derin'i böyle kısa kollu giydirdim ama bütün camlarım kapalı şu anda.
Arkadaşlar merhaba. Size erimeyen dondurma getirdim.
Ne? Onu da mı yaptın? Hadi canım. Bu kadarını da düşünmemiştim.
Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Daha sonra tekrar oyun oynarken buz tuzağını oynayacağız.
Anne.
Oyun oynarken çekeriz size video.
Sen hiç böyle buz suda falan yemek yerken mutlu günlerimizde dememiş.
O kadar da değil. Erimeyen
Ama şu anda yemek yiyorsun. Daha sonra oynayacağız dedim zaten. Şimdi yemek yerken oynayacağız demedim.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz bu aralar market videoları çekmiyoruz. Onu fark ettim. Daha doğrusu son zamanlarda ben hiç video çekemiyordum. Çünkü koştura koştura eve gel, evde yemek yap vesaire bilmem ne derken yapamıyordum. Ama bugün itibariyle bugünden sonra çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Bugün bahsetmiştim. Bunları aldım marketten. Salam aldım. Ondan sonra derine çilek aldım. Domates, salatalık aldım. Ondan sonra tavuk göğsü aldım bir tane. Bir tane dondurma aldım bu Kartör'ün dondurmalarından bir paket. Nanaklarını sıkı sıkı yiyesim geliyor. Ay dur dur. Derine Pınar labne aldım. Sonra burgu peynirlerden aldım. Ne oluyor kızım? Burgu peynirden aldım. 1 litre kola aldım derken neredeyse 190 TL falan para tuttu açıkçası söylemek gerekirse. Neyse, sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ben artık yemeğimi yedim.
Bundan sonraki videolarımızda markette yapmış olduğum alışverişleri de tekrar çekmeye başlayacağım arkadaşlar.
Ama ben yanınızda olmayacağım.
Ama niye yanımızda olmayacaksın? Evden alıyorum sonuçta. Eve getirip çekeceğim. Merak etme, sensiz markette çekmem. Ya markete almıyorlar çocuklar arkadaşlar. Biz çok üzülüyoruz ya.
Birinin hikaye
Neyse arkadaşlar sizleri...
Anne, sen bana bu video bittiğinde kaşık getir, ben bunu kaşıkla
Hikaye kitabı değil. Bence macera dolu.
Tamam.
içeyim.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bye. Oş, ölürüm dudağına.
Evet arkadaşlar, biz kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi ben başlamış.
Derin yemek, tamam, Derin yemeklerini yedi. Ben de kısırımı yaptım, hazırladım. İşte bakalım şimdi oyun oynayacağız Derin Toş'umla beraber. Çok yaşa anneciğim. Derin. Hapşırdın ya. İyi yaşa bebeğim. Kızım televizyondaki arı sana gelir mi?
Arı.
Hadi başlıyoruz.
Ben başlamıştım.
Tamam ben başlıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Allah. Az daha gidiyordu oradan.
Bir tane gidiyor.
Evet. Tamam.
Ah, tamam. Uzaktakileri vurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Özellikle şu rezili. Rezile.
At at Derincim. Dünden beri taktı buna vezir deyip duruyor. Uf Derin, ne yaptın ya? Onu atar. Ah, ben sana dedim onu atarsan hepsi gider. Neyse şu anda Derin yenildi arkadaşlar. Atı düşüren yanar çünkü.
Ya sen mi? Anne şimdi ikimiz kazanmış olalım.
Tamam, sen öyle diyorsan öyle olsun.
Anne kaybettiğimizde ikimiz kazanmış olalım.
Sen kaybettiğinde ikimiz mi kazanmış olalım?
Evet.
Öyle nasıl olacak? Ben kaybettiğimde?
Sen de kaybettiğinde öyle olacak. Mesela ben kazandığımda sen kaybettiğinde ben ikimiz ortak şey olacağız.
Tamam. Evet arkadaşlar. İşte bu oyunun da böyle bir özelliği var. Uğraştırıyor. Ama her güzelliğin bir kötü yanı vardır. Bu da öyle bir şey herhalde. Neyse. Ağzına sürme onu anneciğim. Derin Toş.
Hı.
Teşekkür ederim güzel kızım.
Anne bence
Arkadaşlar ben bunu şunu dizip tekrar döneceğim size. Evet, tam orta orası arkadaşlar. Biz devam ediyoruz. Prensesim.
şimdi sen başlamıştın, ben başlıyorum.
Evet bebeğim. Ama illa benim yaptığım yere yapmak zorunda değilsin anneciğim. Bak benim izimden gidiyor hep.
Eyvah.
Ama düşmedi tam. Ama sonuçta yanmış oldum. Şu anda ben yandım arkadaşlar.
Ama ortak kazanmış.
Derin kazandı. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza devam ediyoruz. Sizleri çok ama çok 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 öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. O neydi kız? <laughs> Hadi görüşürüz.